Nadir görülen nörolojik hastalıklardan biri olan myasthenia gravis'in dirençli tipleri de var. Dirençli tip myasthenia gravis'le yaşamayı aslında sizden öğreneceğiz sevgili Eylem Yalın. Ama ben öncelikle size şunu sormak istiyorum. Yaklaşık 4 yıl önce hastalık tanısı aldınız. Biraz sonra öğreneceğiz. Hastanede ve yoğun bakımda da uzun süre kaldınız. Myasthenia gravis tanısı almak ve böylesine bir hastalıkla yaşamak, hastane günleri, yoğun bakım günleri size neler öğretti?
Evet, 4 yıl önce tanı aldım. Hastanede yattığım süreç zorlu bir süreçti. Hele ilk dönem, özellikle yoğun bakımda olduğum o 2 aylık süreçte düşünecek çok vaktim oldu. Hayatımdaki bazı dileklerimin gerçekleştiğine şahit oldum orada yatarken. En büyük dileklerimden bir tanesi özellikle o dönemde inzivaya gitmekti.
Hı hı. Hı hı.
Hayatımdaki her şeyden çok sıkılmıştım. Yani evimden, kızımdan, eşimden, annemden, kardeşimden, her şeyden ve uzaklaşmak istiyordum.
Hı hı.
Resmen içim bir yerlere atmak istiyordu beni, kendimi.
Hı hı.
Hiç tahmin etmedim. Yani kendimi Şişli'de, hastanede bulduğumda dedim ki ha, inziva mı? Bak yoğun bakım. Şu an inzivadasın.
Hı hı.
Sonra tabii başka
Ne kadar kaldınız yoğun bakımda?
2 ay.
2 ay.
Evet.
Hı hı.
Bilincim açıktı hep. Diğer bir dileğim, <laughs> diyordum ki ay ne kadar meşakkatli bu yemekleri hazırlamak, yemek, zaman kaybı.
Hı hı.
Şöyle bir hap olsa da ağzımıza atsak ve bitse bu yemek işi.
Hı hı.
6 ay burundan beslendim.
Hı hı.
Tükürüğümü dahi yutamadım.
Hı hı.
Bir yudum su bile içemedim. Ve özlem duydum bunlara.
Evet.
Çok istedim. O tat ve o arzu yerinde oluyor çünkü yeme içme arzusu. Ama düşünün, tükürüğünüzü dahi yutamadığınız bir noktada orada öylece çaresiz yatıyorsunuz.
Aslında tabii şu var, hep düşüncelerinize dikkat edin, ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin denir. Aslında siz hani ne istediyseniz onu bir nadir görülen bir hastalık tanısı alıp hem de dirençli bir vaka tanısı alıp onu yaşamış oldunuz.
Evet.
Şimdi önce bir mesajınızı almak istiyorum.
Burada <laughs> evet şunu söylemeliyim.
Evet. Evet.
Ağzımızdan çıkan kelimelere, sözlere dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bunu öğrendim.
Evet.
Yine bunlardan bir tane daha örnek vereyim izninizle. Ego.
Hı hı.
Kişisel gelişimle ilgili 15-16 senedir çok yoğun okuyorum. Yoğun bir iş tempom vardı yıllarca. O tempoların içerisindeyken insan bence bazen hayatı kaçırdığını fark etmeyebiliyor.
Tabii.
Ben de bu örneklerden biri, iyi bir örneğiydim hatta bunun. Anladım ki sonradan.
Bir dolu eğitim de alıyorum bir yandan. Ego tanımlarını da okuyorum, ediyorum, idrak edemiyorum ama. Onu da öğretti bana bu hastane süreci.
Nasıl?
Yoğun bakımda yatarken orada tabii çırılçıplaksınız gerçekten.
Hı hı.
Size yardım ediyorlar ihtiyaçlarınızı gidermeniz için. Ben tabii hastalıktan dolayı da ve geç teşhis edildiği için çok da kilo vermiştim.
Hı hı.
Normal kilomun yaklaşık 20 kilo altındaydım. 33 kilo gibi bir çocuk kilosundaydım oradayken.
Hı hı. Evet.
İskeletten ibarettim. Şu anki halimle hiçbir alakam yoktu. Fotoğraflarımı görseniz tanımazsınız. Orada o şekilde yatarken işte hangi şirketin nesi olduğun kimseyi ilgilendirmiyor. Seni bile ilgilendirmiyor. Oraya geldiklerinde sen bir hastasın ve buna ne yapıyoruz diye bakıyorlar.
Hı hı.
Bazen bir numaranız var hatta hasta numarası. Ya da iki isminiz varsa ki benim öyle Zeyno Eylem, bana Zeyno diyorlardı.
Evet. Hı hı.
Oysa ben Eylem'i kullanıyorum ama konuşamadığım için, nefes alamadığım için çünkü makinelere bağlıydım.
Evet.
Konuşamadığım için hangi ismimi kullandığımı bile söyleyemedim. Ve dedim ki burada işte bu kadar.
Evet.
Ego buymuş. Aa, onu da anladım.
Hı hı.
Bunu da öğrendim. Sonra o sürecin bana hayatın beni getirdiği, daha doğrusu kendimi hayatımla beraber getirdiğim noktada neler öğretmeye çalıştığını anladım.
Evet. Aslında şu var, egolardan arınmak, ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmek ve anı aslında güzel yaşamak.
Kesinlikle.
Şimdi bunlar çok çok önemli. Aslında aldığınız dirençli bir myasthenia gravis tanısının size gösterdiği, aslında bu sözlerini sadece bence size göstermiyor. Şu an bence bizim sizinle bu sohbetimizi izleyen pek çok kişiye de gösteriyor. Kariyer tutkusu, saçını süpürge etme duygusu, isyan duygusu, anı hep ertelediğimiz umutlarımız, hayallerimiz. Onun için bence pek çok kişiye de ruhani anlamda da örnek oldunuz. Gelelim myasthenia gravis'e.
Evet.
Tanı almanız da bir zaman aldı. Ne tür şikayetler çıktı sizde ilk olarak? Siz neler düşündünüz? Hastalığınızın verdiği bu şikayetleri önemsediniz mi? Yoksa o yoğun iş temponuzda, o ideal kadın olma, işte ideal anne, ideal iş kadını ikileminde kaybolup gittiniz mi?
Çok güzel ifade ettiniz aslında.
Evet.
Evet. Şöyle ilk başta kondurmadım. Neyle başladı derseniz çift görme.
Hı hı.
Bir anda sanki şaşıymışım gibi çift görmeye başladım. Göz yorgunluğuna bağladım bunu.
Hı hı.
Ay çok yoğun çalışıyorum. Gözlerim yoruldu herhalde. Biraz dikkat edeyim.
Hı hı.
Ama bir şeye de dikkat etmedim bu arada. Çünkü bir çift görüyorum, sonra geçiyor. Sonra yavaş yavaş, bunlar yavaş yavaş oluyor. Çiğnemekte zorlanmaya başladım. Yemek yerken bildiğiniz çenem ağrıyor.
Hı hı.
Yine yavaş yavaş yutmakta zorlanmaya başladım.
Hı hı.
Ben ama hep böyleyim. Diyorum ki ay iyice yoruldum.
Hı hı.
Çeneme vurdu. Çok konuştum, ondan oldu. Kendimce bahaneler üretiyorum.
Hı hı.
Daha sonra nefes almakta zorlanmaya başladım. Kısık kısık nefes alıyorum.
Hı hı.
Neyse diyorum, bu dönemi de böyle yaşayacağız demek ki. Yani biraz nefesim zorlanıyor.
Hı hı.
Yine devam ediyorum tempoma. Hayatımda pek bir şey değiştirmiyorum. Sonra yürümekte zorlanmaya başladım. Destek verme ihtiyacı hissediyorum.
Hı.
Bacaklarımın üstüne böyle hafif yokuş çıkarken.
Evet.
Derken işte saçımı kuruturken kollarım yoruluyor çabuk.
Hı hı.
Böyle böyle bir 8 ay geçti. O arada bir de bir operasyon geçirdim.
Evet.
Bir iki yere anesteziyle karaciğerden lenf nodülleri alındı.
Hı hı.
Operasyondan çok zor ayılmışım.
Hı hı.
O sıralar hala miyasteni olduğu bilinmiyor tabii, tanı konmamış.
Tabii.
Ve miyasteni hastaları için anestezi çok riskli.
Hı hı.
Belli ilaçları kullanabiliyoruz, belli ilaçlar asla kullanılamıyor miyastenide. Tabii o operasyonu da geçirince tablom çok kötüleşti. Tam bir hafta sonra nöroloğa gittiğimde beni direkt hastaneye yatırdılar. Çünkü nefes alamıyorum, yutamıyorum, tükürüğümü dahi yutamıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Onu bile normalize etmiştim ama. Kağıt bardakları almıştım, ona tükürerek idare ediyordum hayatımı.
Hı.
Oysa bunlar idare edilebilecek şeyler değil.
Tabii. Aslında şu var, ben sizin öykünüzde şunu görüyorum. Belki bizim bu sohbetimizi izleyen çoğu kişi de aynıdır. Hep kendini ikinci plana atma, hayatın ona yüklediği sorumlulukları ön plana alma, kendini önemsememe.
Çok doğru.
Peki şunu soracağım. Sizin bu şeyleriniz olunca gitmediniz doktora ve sonra hastaneye yattınız. Ondan sonra o dönem mi kaldınız 6 ay yoğun bakımda?
Evet, hastaneye yattığım andan itibaren 6 ay süresince hastanedeydim.
6 ay boyunca. Evet. Bunun çoğu yoğun bakımda mı geçti?
2 ayı yoğun bakımda geçti.
2 ay.
4 ay serviste yattım.
Ama tabii şunu da söylemek gerekli. Sizinki dirençli tip. Hani ağır tipi.
Doğru.
Hani Myasthenia gravis'te her hasta farklı seyri izlediği için daha hafif atlatan pek çok hasta da oluyor herhalde.
Çok doğru.
Evet.
Ben beni takip eden hocamla konuştuğum kadarıyla gördüğü en ağır vakalardan biriyim.
Evet. Evet.
Bundaki sebeplerden bir tanesi dirençli olması, diğeri de geç teşhis edilmiş olması.
Hı hı.
Ufak bir burada, ilk defa burada söyleyeceğim aslında.
Hı hı.
Aslında bana bir test yapılmıştı.
Hı hı.
Bu hastalık, yani 8 ay araştırılma süresinde rahatsızlandığım dönemlerde.
Evet.
O testte MUS pozitif çıkmıştı.
Hı
Ancak ben alıp onu nöroloğa gitmedim. Çünkü kızımın yaz tatiliydi ve yazımızı herhangi bir şeyin ziyan etmesini, baltalamasını istemedim.
Evet.
Yani 3 ayda bir ben buna etki etmiş olabilirim.
Tabii ama sonuçta 6 ay kızınızla olan iletişiminize bir engel olmuş oldu.
Evet. Evet.
Hani bu ihmalkarlık diyeyim, bu tanıyı götürmemek ve sizinle sohbetimizde bu çekim öncesinde yüzerken de kolunuzda güçsüzlük oluyordu değil mi galiba?
Evet.
Biraz onu da anlatır mısınız? Belki de o kızınızla gittiğiniz o tatilde yaşadığınız yakınmaydı.
Doğru. Evet, kızımla beraber denize girdik. Yüzüyoruz. Biraz açıldık ve dönüşe geçiyoruz. Ben 48 yaşındayım o sırada.
Evet.
Mina da 10 yaşındaydı. Yüzdük, biraz açıldık. Geri dönüyoruz. Mina bana tutunmak istedi. Yalnız ben çok güçsüz hissediyorum kendimi ve nefesim kesildi.
Evet. Evet.
Ayaklarımı bile çırpamıyorum suda. Mina da anne yoruldum tutunayım diyor. Omzuma tutunmaya çalışıyor ve ben boğulmak üzereyim.
Ay eyvah. Hı hı.
Sahile uzağım. O sırada etrafımızda birileri yok ve boğulacağım diye düşünmeye başladım ciddi anlamda.
Etrafınızda birileri var mı? Evet. Hı hı.
Ama Mina var. Yani can havliyle sahile nasıl çıktığımızı bilmiyorum. Çok ağırdı. Çok ağırdı o gün yaşadığım deneyim. Ona hiç çaktırmadan öylece kaldım sahilde. Bir daha da denize girmedim.
Şimdi anlattığınızda bu öykü sonuçta tedaviye başlandı. Hastane yoğun bakımı günleri oldu. Hani çok geçmiş olsun. Bundan sonra tüm sevdiklerinize, kızınıza sağlıklı günler sizle olsun. Şimdi sohbetin sonuna geldik.
Evet.
Ben aslında sizi gördüğümde daha önce de dediğim gibi kendini, hayallerini, hatta sağlığını ikinci plana atan bir kadın görüyorum. Çoğu kadın da böyle. Genelde kadınlardan çıkıyor. Zaten belki de o yüzden kadınlardan <laughs> görülüyor da olabilir hastalık. Ne söyleyeceksiniz? Hastalıktan, Myasthenia gravis'ten çıkardığınız dersle ilgili.
Şunu söyleyebilirim. Hocama da söylüyorum bunu hep. Bence her şey beyinde başlıyor ve bitiyor gerçekten. Nasıl düşündüğümüz, hayata nasıl baktığımız çok önemli. Evet, dediğiniz gibi insan özellikle çocuğu olduğunda onu önceliklendiriyor. Her şeyin önüne koyuyor. Tabii. Çocuktan önce ben işi koymuştum.
Hı hı.
Çocuk daha anlamlı bir <laughs> bence neden. 6 ay yoktum. Mina hayatına devam etti. Babasıyla, sevdiği aile bireyleriyle. Ben olmayınca olmuyor ki.
Dolayısıyla benim kendime iyi bakmam lazım var olabilmek için. Şimdi özellikle şu benim için çok kritik. Bence bu Miyasteni Derneği'ni kurduk.
Evet.
Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Hastalığımızı dönüştürüyoruz.
Doğru.
Yani hocamızın liderliğinde bir araya getirdiği bu miyasteni hastaları grubu, biz birbirimizle de harika bir iletişim içindeyiz.
Ne güzel.
Tedavisi olan bir hastalık, bu çok önemli. Genetik değil, bu da çok önemli. Çocuklarımıza miras bırakmayacağız. Benim hep umudum var. Tamamen geçeceği şekilde bir tedavi de mümkün olacak. Bunu burada da söylemiş olmak istiyorum. Umudum çok büyük bu konuda. Ne kadar erken teşhis edilirse birçok hastalık gibi o kadar kolay tedavisi. İçimizde de çok kolay geçiren arkadaşlarımız var dediğim gibi. Özetle hayatın her anını tadını çıkararak yaşamak güzel bir şey. Bir sonraki saniye ne olacağını bilmiyoruz çünkü.
Eylem Hanım, çok teşekkür ederim. Çok kıymetli mesajlar verdiniz. Bir yandan Myasthenia gravis farkındalığı için, bir yandan da aslında insanların hep hayallerini, kendini, arzularını ikinci plana atması için ağzımızdan çıkan aslında sözlerin ne kadar kıymetli olduğunu, onların bize nasıl geri dönebileceğini de ifade ettiğiniz için sağ olun. Şunu söyleyeceğim, Myasthenia gravis farkındalığı için bu yayını yaptık. Farkındalığa katkı için kanalımıza abone olun ve bu videoyu paylaşın. Ama lütfen bu videoyu da aynı zamanda kendine, ruhunu, sevdikleri için, işi için, kariyeri için, hayattaki tüm sorumlulukları için paspas eden tüm insanlara da örnek olması için lütfen paylaşın.